Hello hello, ne habersiniz? Ben iyiyim gördüğünüz üzere. Bir saçlarımı düzleştirdim. Birkaç tane içerik çektim. Değiştim ve geliştimin ikinci videosu bu bu arada. Evet, şimdi biraz dışarı çıkmak istedim. Yani bakayım bir saate. Saat şu an dört buçuk. İlk önce bir spora gideceğim. Diyeceksiniz bu spor için fazla bir makyaj değil mi? Biz her zaman slaylemeliyiz arkadaşlar. Işıltımızdan ödün vermeyeceğiz spora da giderken. Makyaj fazlaysa fazla. Ne yapalım kardeşim? Spora gitmeden önce böyle bir video çekmek istiyordum. Nasıl bir video? Kendime yeni bir vision board oluşturmak istiyorum. Çünkü bu vision boardlar benim bence gerçekten geleceği daha planlı bir şekilde ilerlememi sağlıyor. Onu yapmak istiyordum. Ama içerik Instagram, TikTok ve YouTube Shorts'lar için böyle film önerisi içeriği çekerken vaktim kalmadı. O yüzden hatta aşağı yürüyerek insem mi diyordum. Şu an aklımda birkaç soru var. Şöyle, e, spora gitmeyip aşağı yürüyerek inebilirim ama aşağıda da ne yapacağımı bilmiyorum. Sadece biraz Migros'u falan dolaşmak istiyordum. Ton balığı vesaire alacağız. O yüzden zaten yani foruma gideceğim her şekilde. Ondan direkt foruma gidip bir spor yapıp sporumuzu yaptıktan sonra böyle bir forumda dolanıp sonra eve gelip vision board'umuzu hazırlasak tam böyle bir açılım yapayım dedim. Bu arada değiştim geliştim nasıl gidiyor? Biraz ondan bahsedeyim. Bence iyi gidiyor. Tabii ki ilk heyecan içimizde yok. Ama sporumuza devam ediyoruz. Yemek konusunda hala biraz sıkıntılarımız var. O yüzden ton balığı şey yapacağım. Yani eğitmenim özellikle dedi. Beraber antrenman yapacağımız günlerde daha çok protein ağırlıklı beslenmeni istiyorum diye. O yüzden böyle evde ton balığı vesaire yoktu. Onlara bakacağım, onları alacağım. Ondan sonra bu hafta sabahları işte böyle iş staja başladım. Staj çok yoğun geçiyor ama çok keyifli. Staj esnasında hani sabahları gittiğimde atıştırmalık böyle poğaça vesaire falan tükettim. Hiç de sağlıklı değil. <laughs> Planladığımız gibi gitmedi yani. O yüzden böyle akşamdan bazı şeyler hazırlasam mı diye düşünmeye başladım. Sabahki araya çok erken çıkıyoruz. Ondan böyle kahvaltı niyetini onu yerim. Sadece sabah da gittiğimde kahve içerim diye düşündüm. Bakalım. Ona göre böyle bir şeyler alacağım. Zaten yulaf almıştım da hani meyve falan filan varsa iki üç günlük meyve alırız. Bir şeyler yaparız. Hem de ben biraz kırtasiye şeylerine de bakmak istiyorum. Yani bu hafta çok yoğun geçti benim için. İlk üç günü staj zaten başladığı gibi yoğun geçmeye başladı. Ve ilk üç günümde de şey yaptım. Arkadaşlarımla görüştüm. Uzun süredir görüşmediğim ya da e, okulları açıldığı için şehir dışına gidecek arkadaşlarımla görüştüğümden Yoğundu benim için yani. Akşamları geç geldim, bir dinlenemedim, kendime vakit ayıramadım. Dün eve gelince bir dinlenebildim. Bir de bugün biraz daha kendime ayırmak istedim. Biraz böyle nefes almak istedim. Yarın zaten yine e, arkadaşlarımla buluşacağım büyük ihtimalle. Bugün biz bizeyiz yani. Artıdan bir plan yoksa. Gideceğiz, ilk önce sporumuzu yapacağız. Çok böyle dışarıda da vakit geçirmek istemiyorum. Aslında hava çok güzel. Tam bence dışarıda vakit geçirmelik. Ama ben niyeyse istemiyorum şu anda. Evde geçirmek istiyorum. Bu arada dudağımda bu var. What the fake. <laughs> Neyse yine çok konuştum. Ne yapalım biliyor musunuz? Hazırım. Videolarımı da çektim zaten. Çıkalım. Gidelim. Bir sporumuzu yapalım. Ondan sonra dolanalım. Ondan sonra eve gelelim. Vision board'umuzu hazırlayalım. Vision board'u hazırlarken çeker miyim bilmiyorum. Ama size gösteririm. Birçok yönden bir şeyler hazırlamayı düşünüyorum çünkü bu sefer. Bayağı detaylı olacak. Bir tanesini <laughs> göstereceğim. Hadi gidelim. Bu arada çıkmadan göstereyim. Geçen gün çok sevdiğim bu kuars bilekliğim birden bakın ucundan böyle kopuverdi ve saçıldı her tarafa, bakın. Parçaları burada. Çok korkunç değil mi? Neden böyle bir şey oldu buna? Bilen biri bir şey yazsın. Arkadaşlar şu manzaraya bakın, şaka mı bu? Oha! Spordan böyle çıktım. Bunun çıkması lazım. Çıkması lazım. Şaka yapıyorsunuz. D N R'a gireyim dedim. Duşumuzu aldık. D N R'dan aldıklarımı göstereceğim. Böyle boş defter aldım. Burası Vincent van Gogh'un bir e, resmi. Zaten burada da bakın. Van Gogh'u çok sevdiğim için bu defter böyle bir çekti beni. İçine ne yazarım ne ederim bilmiyorum. Okulda mı kullanırım yoksa kendim bir şeyler mi yazarım bilmiyorum. Galiba kendim bir şeyler yazacağım. Onun için aldım. Sonra bu kahve soğumadan önce kitabını duymuştum. Bunu aldım. Yani bir de Düşüncenin Gücünü aldım. Bunu da duymuştum ve istiyordum. Bakalım bunları da ekleyeceğiz, okuyacağız. Şimdi kitap okuyacağım. Şimdi bir şeyler izliyordum. Onu izlemeye devam edeceğim. Hatta bir tane film izleyecektim. <clears throat> İzlemek istediğim bir film vardı. Onu izlemeyi planlıyordum. Dediğim şu vision board olayını bugün yapmayabilirim. O yüzden bunu böyle iki günlük hafta sonu <laughs> vlog gibi bir şey yapmaya karar verdim. Tam şu anda. Kitap okuyacağım.
Bir şeyler izleyeceğim, sonra da uyuyacağım. Çünkü yoruldum. Bayağı bir buçuk saat falan sporda kaldım. Ve bayağı bir şeyler yaptım. Yarın da spora gitmeyi planlıyorum ama sadece kardiyo yapacağım. Böyle bisiklet falan filan. Şimdi keyif vakti. Evet, fark ettiyseniz diğer gün oldu. Bu saate kadar yattım. Saat dört. Atmadım. Atmayalım şimdi. Perdeler yıkandı. Perdeleri falan taktım ettim. Şimdi böyle birkaç şeyimi not almıştım ileriki zaman için. Ondan sonra kahvemi yaptım. Hazırlandım, arkadaşımla buluşacağım altı gibi. Yani makyajım eksikti. Bir de saçımı belki bir şeyler yaparım. Hiç emin değilim. Bilgisayarda birkaç işim vardı. Onları hallediyordum. Bir de vision board yapacaktım. Onu söylemiştim size. Onu yapacağım gidene kadar. Biraz eğlence. Sabah çünkü oturdum böyle biraz dinlendim, dizi izledim falan. Şimdi bana biraz eğlence çıksın istiyorum arkadaşlar. Bugün böyle bir şişim, bir her tarafım ağrıyor. Normalde spora gitmeyi planlıyordum ama olmadı. Dün kendimi çok yormuşum galiba. Ondan yarın gideceğiz. Onun için çantamı falan da hazırladım. Yarın işten döndüğüm gibi hemen alayım hop spora gideyim diye. Ve bu deftere ne yazacağıma karar verdim bu arada. Kendi böyle kafamda olan düşünceleri not aldığım bir defter olsun istiyorum. Ee, yıldızlı geceli olanı da vardı. Onu da alırım. Onu da okulda kullanırım diye planladım. Bu ama böyle benim şey defterim olacak. Kendime bir defter olacak. Kendi defterim de var bu arada. Ona da bir şeyler yazmak istiyordum. Onu devam edeceğiz. Bakın bilekliklerimi taktım. Neyse böyle yani. Bugünü biraz böyle geçireceğiz. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Canva'yı ve Pinterest'i açıyoruz. Neden vision board hazırlamanın az elemanları onlar. Az resimden oluşan birkaç tane vision board hazırlamayı planlıyorum. Neden böyle yapacağımı e, düşüneceksiniz. Çünkü kendime böyle kısa sürede, daha kısa sürede gerçekleştirebileceğim şeyleri daha çok göreceğim bir şey hazırlamak istiyorum. Bir de segment segment demiştim ya dün. Hani böyle eş olsun, iş olsun, hayal <laughs> olsun, seyahat olsun. Teker teker hazırlamak istiyorum ya. Yani ne kaybederiz ki? Hiçbir şey kaybetmeyiz bu arada. Amaç hayal etmek, hayallerin gerçekleşmesi. Bugün bir yeşilim fark ettiyseniz. Ajanda arıyorum. Normalde ben bunu kullanıyorum ama kullanmıyorum. Yani çok böyle boşluklar, şeyler var bunun içinde ve ben böyle akademik ajanda mı alsam bu yıl diye düşünmeye başladım. Yine bunu da kullanmaya devam ederim ama daha günlük şeyler için akademik ajanda alıp böyle şey mi yapsam diye düşünüyorum. Ona sadece bir şeyler mi yazsam diye düşünüyorum. Şimdi biz e, bu vision boardları nasıl hazırlayacağız? Birisi telefon arka planı, birisi tablet, birisi de bilgisayar. O yüzden ilk bence telefondan başlayalım. Ne diyorsunuz? Telefon Arka plan yazalım. Bilgisayarı açmışken araştırmak istediğim başka bir konuyu da hemen not edeyim. Onu da araştıracağım. Aktif bir insan fark ettiyseniz. Gerçekten beynimin içinde bin bir tane düşünce dönüyor. Ve birisine başlıyorum ya da bir iki tanesine başlıyorum. Ama diğerleri kenarda kalıyor ya. Bu beni çok böyle şeye sokuyor. Diğerlerine başlamadım, diğerlerini araştırmadım, bunu unuttun yine falan diye şeye soruyor, sokuyor. Tekrar böyle ajanda tutmanın tam şeyine girmeye karar verdim. Ajanda tutmaya başlamaya. O zamanlar hiç unutmuyordum. Hatta şunu bir parantez açayım. Yani beynimin içinde bin bir tane düşünce dönüyor ve ben artık ne yapacağımı bilmiyorum <laughs> arkadaşlar. Kafam var ya böyle oldu. Biraz yavaşlamanın zamanı geldiğini. Bugün dörde kadar yattım ya ben. Yani dörde kadar boş geçirmedim. Dizi izledim. How I Met Your Father izledim ama. <laughs> Verimsiz bir dizi izlemesiydi. Üçüncü sezonu gelmeyecek diye ikinci sezonu bitireyim dedim. Yaptım kendime yani. Yapacak bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Benimle bu yolda umarım siz de ilerliyorsunuzdur. Ee, yavaş yavaş değişiyoruz ve gelişiyoruz fark ettiyseniz. Bu süreçlerime dahil olmak istiyorsanız bana abone olmayı, Instagram'dan, TikTok'tan falan takip etmeyi unutmayın. Çünkü siz böyle bana destekleyici şeyler yazdıkça ben böyle gaza geliyorum ve mutlu oluyorum. Ee, onun dışında teşekkürler tekrar izlediğiniz için. Ben gideyim işlerimi halledeyim artık. Fark ettiyseniz burada da aktifim. Daha da aktif olacağım. Böyle devam ediyoruz. Sizleri öpüyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın.